Sizi 5. Ordu'ya veriyoruz. Vazife yeriniz Şam vilayeti olacak. Emredersiniz kumandanım.
Tafsilatıyla çalıştığım bir sefer planı var. İstanbul'da bir karışıklık çıkması ihtimaline binaen. İsmine Hareket Ordusu dedim. Takdir sizin.
Sizi dinliyoruz.
Dünyanın en büyük donanması geliyor çocuk. Şu Çanakkale Boğazı'nda onları durduramazsa ne olacak biliyor musun? Ben size soğuk vaat ediyorum. Ben size açlık vaat ediyorum. Ben Yarbay Mustafa Kemal. Ben size taarruz emretmiyorum. Ölmeyi emrediyorum. Gazamız mübarek olsun.